Allah razı olsun. Bu kadar yoldan geldiniz. Tabii bir şey öğrenmek için geliyoruz. Sohbettir bu. Mektepte talebeyi okutuyor gibi değil bu. Yalnız kendi nefsini herkes zorlayacaktır. Daha iyisini yapabilmek maksadıyla cahd edecektir. Bir iyi söz söyledi bu yeni bir cumhur reisi oturmuş az önce de öyle diyor. Efendim, biz Allah'ın hizmetine yaratılmışız. Allah'ın hizmetini birinci tutacağız diyor. Allah'ın hizmetçiliğinde gayret göstereceksin. En birinci hizmetin Allah'ın hizmetidir. Başka şey yaptığın hizmet hizmet sayılmaz. Allah'a hizmet yapmaz. Allah'a hizmet yaptığın için ötekiler hepsi hizmet defterinde yazılır. Lakin birinci kalem Allah'a sen hizmet vermeden yaşıyorsun. Nasıl, nasıl insansın sen? Sen Allah'a hizmet için yaratılmış mahluksun. O hizmet yapmadığın takdirde sana kul demez ki, kulum demez ki Cenab-ı Allah. Yani yaptığın vakitinde de ne kadar yaparsan, efendim, birinci derecedeki hizmetin Allah için olacak. İlk hizmetin Allah için hizmet. Çünkü o yolda yaratıldı. Başka şey için değil. Onu tamamlasan öbürleri hepsi tamamlanır. Onu bıraktığımız için hep bu taraftakiler hepsi berbat olur. Büyük çarkı Allah için döndürmüyor baştakiler. Başımızdakiler büyük çarkı inat ediyorlar. Allah yolunda döndürmeyeceğiz. Peki döndürme. Döndürmesin ama bütün sistem, bütün sistem çürümüştür. Dönmez hale gelmiş, yalama olmuştur. Sen büyük çarkı Allah için döndürürsen hepsini yeniler Cenab-ı Allah. Madem ısrar ediyorsun, peki buyur. Müslümanlara hiç kimse karışmaz. Buyur desin. Çarkı döndür. Madem Allah'ın hizmetini sen birinci tutmuyorsun, dünyanın hizmetini birinci tut, bunu yap. Yapamaz. Yapacağı işte meydandadır. Ona dikkat et. Allah için hizmeti önde tut. Birinci vazifen filan filanı gözetmektir. Yok. Ey millet, ey ümmet, birinci vazifen Allah'a kulluktur. Allah'ın hizmetidir. Ondan ötesi lafı güzaftır. Manasız, ruhsuz, kokmuş.
Bitmiş sözler. Hiç kıymeti yok. Onun için dikkat edilecek mesele Allah'ın hizmeti birinci. Başka şey tanımam. Tarikatımız budur. Allah'ın hizmetini birinci, birinci tutan tarikattadır. İkinciye atan şeriattan da dışarıdır.